Merhaba arkadaşlar. Radyo ve televizyon stüdyoları dersi için hazırladığımız bu programda konumuz radyo stüdyoları. Programda radyo stüdyolarında yer alan temel bölümleri, stüdyo türlerini, stüdyolarda kullanılan cihazları, stüdyolarda görevli kişileri, radyo istasyonu işletmeciliği ve organizasyon yapısını ele alacağız. Radyo stüdyoları programların hazırlanması, seslendirilmesi ve kontrol edilmesi için çeşitli teknik cihazlarla donatılmış özel odalardır. Radyo stüdyo birimlerinde temelde yayın stüdyoları ve yapım stüdyoları olmak üzere ikiye ayrılır. Radyo yayınının canlı olarak gerçekleştiği stüdyolar yayın stüdyolarıdır. Bu stüdyolar başlıca üç bölümden oluşur. Bunlardan ilki akvaryum yayın stüdyosudur. Bu canlı yayın odasıyla kontrol kumanda odasının cam bir bölme ile ayrıldığı iki odadaki görevlilerin birbirlerini görerek koordineli çalışmalarını sağlayan stüdyodur. İkincisi yazılım tabanlı yayın stüdyosudur. Bu bilgisayar ve radyo yazılımlarının tüm yayın otomasyonunu gerçekleştirdiği en yaygın stüdyo türüdür. Üçüncü olarak yayın, kontrol, kumanda ve sistem odası ise tüm yayın kontrollerini ve donanımlarını içeren yönetmen ve yapımcının bulunduğu odadır. Diğer bir stüdyo türü olan yapım stüdyoları, radyoda yayınlanacak program kayıtlarının alınıp kurgulandığı prodüksiyon odasıdır. Yapım stüdyoları, haber stüdyosu, ses, müzik, enstrüman kayıt stüdyosu, drama stüdyosu ve arşiv odası şeklinde türlere ve bölümlere ayrılır. Peki, radyo stüdyolarında kullanılan cihazlar nelerdir? Stüdyolarda ses donanımı ile ilgili tüm cihazların bağlandığı yayın mikseri, ses kayıtlarının alındığı mikrofon tipleri, C D ve D V D çalarlar, yayın otomasyon yazılımları, kulaklık dağıtım amplifikatörleri, referans monitörleri, kod çözücü ünite, tüner, F M ve A M işlemci, radyo link ve radyo vericisi bulunur. Radyo stüdyolarında en çok kullanılan cihazlardan olan mikrofonlar yapılarına ve yönel özelliklerine göre sınıflara ayrılır. Yapılarına göre en çok kullanılan mikrofon türleri dinamik ve kondansatör mikrofonlardır. Yönel özelliklerine göre mikrofonlarsa tek yönlü, çok yönlü, iki yönlü olmak üzere üç gruba ayrılır.
Evet arkadaşlar, buraya kadar bahsettiğimiz çeşitli stüdyolarda yayın ve yapım süreçlerini gerçekleştirmek için idari, yaratıcı ve teknik uzman kişiler görev alır. Radyolarda idari anlamda yöneticiler ve program yönetmenleri, yaratıcı anlamda program yapımcısı ve sunucusu, teknik anlamda ise yayın mühendisleri ve ses teknisyenleri çalışır. Şimdi de radyo stüdyolarının mekansal özelliklerinden bahsedelim. Radyo stüdyoları için ses yalıtımı son derece önemlidir. Bu nedenle radyo binaları, otoyol, havalimanı ya da sanayi gibi gürültülü bölgelere kurulmamalıdır. Bir radyo stüdyosunun en sessiz anında kabul edilebilecek ses seviyesi yirmi ila yirmi beş desibeldir. Stüdyolar oda içinde oda olarak tanımlanan bir yüzer zemin ve bu zeminin üzerine inşa edilen duvarlardan oluşur. Duvarlar arasında hava boşluğu bırakılır ve taş yünü gibi ses yalıtım malzemeleri kullanılır. Stüdyo duvarları oda içindeki akustiği istenilen düzeyde oluşturan ses yutucu ve ses yansıtıcı malzemelerle kaplanır. Radyo stüdyolarında genellikle dışarıya açılan pencereler bulunmaz. Şimdi kısaca radyo istasyonu işletmeciliği ve organizasyon yapısına değinelim. Türkiye'de radyo yayıncılığı ve işletmeciliği bin dokuz yüz doksanlı yıllara kadar T R T'nin tekelinde gerçekleştirilmiştir. doksanlı yıllarla birlikte özel ticari radyo kanalları yayına başlamıştır. bin dokuz yüz doksan dört yılında ise üç bin dokuz yüz seksen dört sayılı kanunla birlikte RTÜK kurulmuştur. Bu kanun sonucunda radyo yayınları hukuksal bir zemine oturtulmuştur. Bu bağlamda radyo işletme ve yayın sistemleri kamusal, devlet, özel, ticari ve kurumsal radyolar olmak üzere üç başlığa ayrılır. Radyo istasyonlarının kuruluşu, yönetimi ve tüm sermayesi devlete bağlı ise kamusal devlet sisteminde yayıncılık olarak adlandırılır. Kişi ya da özel şirkete bağlı ise özel ticari yayıncılık olarak adlandırılır. Üçüncü tür olan kurumsal radyolarsa kamu ve özel kuruluşların gerek duyduğu hizmetlerin görülmesi amacıyla kurulur. Bunların finansal desteği ait olunan kuruluş tarafından karşılanır. Bahsettiğimiz bu sistemler çerçevesinde radyo istasyonlarının organizasyon yapıları da üç başlık altında toplanır. Birincisi, ülkemizdeki tüm bölgeleri yayın yapabilen ulusal radyo istasyonları. İkincisi, yedi bölgeden bir tanesine yayın yapan bölgesel radyo istasyonları ve üçüncüsü de tek bir ilde yayın yapan yerel radyo istasyonlarıdır.
Son olarak telif haklarından bahsedelim. Radyo istasyonlarında yayınlanan her türlü müzik eseri için eser sahibine telif ücreti ödenmesi zorunludur. Telif hakları konusu üç Mart iki bin dört tarihinde yürürlüğe giren beş bin yüz bir sayılı yasa, üç bin dokuz yüz seksen dört sayılı radyo ve televizyonların kuruluş ve yayınları hakkındaki kanun, beş bin sekiz yüz kırk altı sayılı Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu'yla yasal bir zemine oturtulmuştur. Bunun yanında fikir sahiplerinin haklarını korumak amacıyla çeşitli birlikler de oluşturulmuştur. Bu meslek birlikleri MESAM, M S G, MÜYÖR, bir Müzik bir, MÜYAP, MÜYE bir ve İLESAM'dır. Evet arkadaşlar, radyo ve televizyon stüdyoları dersi için hazırladığımız bu programın da sonuna geldik. Başka bir programda görüşmek üzere, hoşça kalın.